Herkese merhaba. Videonun konusu Wi-Fi ile Disney Plus'a giremiyorum ya da bazı telefondaki uygulamalara mobil veriyle girdiğimde çok hızlı giriyorum ama işte Wi-Fi ile girmeye çalıştığımda çok uzun süre sonra açılıyor, çok geç açılıyor gibi sıkıntılar var. Disney Plus'a Wi-Fi ile girememe ile bahsettiğim uygulamaların geç açılmasının sebebi ortak. O yüzden dile getirdim. Bunu yapmamız için de modem arayüzüne girip küçük bir değişiklik yapıp bu olayı çözmemiz lazım. Onu da şöyle yapacağız. Şimdi modem arayüzüne giriş yapmamız gerekiyor. Modem arayüzüne giriş yapmak için kullanıcı adı ve şifremizi giriyoruz. Evet, arayüze giriş yaptıktan sonra mantık olarak farklı farklı, yani bir sürü modem markası var. Modemlerin markalarından bağımsız olarak bunların menüleri, yani arayüze girdikten sonraki menüler 3 aşağı 5 yukarı aynıdır. Ufak tefek farklılıklar gösterebilir ama dediğim şekilde sizdeki seçenek neredeyse onu bulup oradan bu yapacağımız işlemi yaparak bu sıkıntıdan kurtulabilirsiniz. Yapacağımız işlemi de hemen göstereyim. Menüye giriyoruz arkadaşlar. Sağ üst köşedeki 3 çizgiye basıp buradan ağ ayarına giriyoruz. Ağ ayarından ev ağı. Ev ağına girdikten sonra Bakın şurada aşağıda IPv6 etkin butonunu ben inaktif yapmışım. Sıkıntımız bundan kaynaklanıyor. Şu an yani siz açtığınızda bunu aktif olarak göreceksiniz. Bunu inaktif yapmanız lazım. Yani kapatmanız lazım arkadaşlar. Bunu kapatıp uygula deyip ya da kaydet deyip modemi tekrardan kapatıp açtıktan sonra sıkıntınız çözülecektir. Sıkıntıya sebep olan şey ise buradaki IPv6 ve IPv4'ün çakışmasından kaynaklanıyor. Biz de bu çakışmayı engellemek için IPv6'yı kapattığımızda IPv4 gayet sağlıklı, düzgün bir şekilde çalışıyor ve bu bahsettiğimiz işte girememe, geç açılma gibi sıkıntılar olmuyor. Deneyelim mesela. Bakın şu anda Wi-Fi'ye bağlıyım sadece. Ve Disney Plus açıldı. Kapattım. Maçkolik'e giriyorum. Maçkolik de çat diye açılıyor. Kapattım. Bir daha açtım. Ben az önceki tesadüf değildi. Bu şekilde sıkıntımızı halletmiş oluyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.